Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Saat 8:47 ve benim 10'da antrenmanım var. Şimdi çantama suyumu, havlumu falan koyacağım. Çantamı koyarken size de göstereceğim. Çantama şimdi bir adet havlu koyuyorum. Gördüğünüz gibi. Sonra bir tane su koyuyorum. Gördüğünüz gibi bu kadar. Gördüğünüz gibi bu kadar oluyor. Başka bir şey koymama gerek yok. Bu kadar. Görüşürüz.
Efendim, evet. Başlayalım. Hocam, sayı fazla. Sayı fazla.
Güzel olabilirmiş yani.
Yusuf.
Lay lay lay. Bitti. Artık daha ciddi çalışma zamanı geldi.
Doğru diyoruz.
Cross çalışmaları başladı.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Evet arkadaşlar, antrenmandan geldim. Şimdi beslenme ve dinlenme zamanı. Hepinizi çok çok seviyorum. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın.